Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, geçen videomuzda neyden bahsetmiştik? İçlem ve kaplamdan bahsetmiştik. Aynı zamanda nelik, gerçeklik ve kimlikten de ne yaptık? Bahsettik. Bunları sizin için tanıttık. Şimdi üçüncü başlığımız kavram çeşitleri. Kavram çeşitleri neliğine göre, birincisi genel kavramlardan bahsedeceğiz. Neliğine göre kavramlar, iki türü var zaten. Birincisi genel kavramlar. Bu tür kavramlar bir sınıfın tümünü işaret ederler. Zaten adı üstünde genel, genel ifadelerin olması gerekiyor. Aynı türden varlıkların ortak özelliklerine karşılık gelirler. Aynı türden varlıkların ortak özelliklerine karşılık gelecek insan gibi dağ, kuş, gezegen, kent. Bunlar nedir? Genel kavramlardır benim için. Çünkü ben insan dediğimde tek bir insanı kastetmiş olmam, doğru değil mi? Bütün insanlığı kastetmiş olurum. Kuş dediğimde aklıma bütün kuşlar gelmelidir. Gezegen dediğimde tek bir gezegeni işaret etmediğim için bunlar benim genel kavramlarım. İkincisi de tekil kavramlar. E, genel varsa tekil de olacak neliğine göre. Zihnimizde tasarladığımız bir şey tek bir varlığa işaret ediyorsa bu tür kavramlara da tekil kavramlar diyeceğiz mantık bilimi çerçevesinde. Tek bir şeye işaret ederse tekil kavramlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bunlar başlangıçta biraz basitmiş gibi göz, gözükebilir. Fakat tümel tikel işin içerisine girince birazcık karmaşıklaşabilir. O yüzden iyi dinlememiz gerekiyor. Şimdi tek bir şeye işaret eden varlığa tekil kavram diyorum ben. Bu tür kavramlar tek bir nesneyi ifade etmesi gerekir. Hemen örnek Ali. Ali dediğimde ben tek bir kişiyi kastederim aslında. Bütün Ali'leri kastetmem. Dünya. Dünya dediğimde tek bir dünya vardır. Adıyaman tektir. Ece tektir aslında. Van Gölü tektir. Mars tektir. Tek bir Ali'yi kastediyorum. Tek bir Ece'yi kastediyorum. Evet, tekil kavramlarda. Şimdi anlamlarına göre kavramlar. Olumlu ya da olumsuz kavramlar birincisi. Bunu da anlamak çok zor değil. Fakat e, tümel tikele gelince birazcık daha zorlaşabilir. O yüzden dikkat edelim. Olumlu kavramlar bir özelliğin varlıkta olduğunu ifade edecek benim için. Olumluysa bir şey, bir özelliğin, bahsettiğim söz konusu özelliğin o varlıkta olduğunu işaret eder. Örneğin ada vapuru yandan çarklı cümlesinde çarklı olma özelliği ada vapurunda olduğunu belirtiyor. Yani olumlu bir cümle benim için. Olumlu anlam açısından olumlu bir kavram. Doğru değil mi? Olumlu bir cümle olmuş oldu. Ada vapuru yandan çarklı. Çarklı olma özelliği neydi? Ada vapurunda ne yapıyor? Bulunuyor demektir bu. Olumsuz kavramlar ise bir özelliğin varlıkta bulunmadığını belirtir.
Bir özellik söz konusu varlıkta bulunmuyorsa ben buna olumsuz derim. Doğru değil mi? Örneğin cansız, cansız, canlı olmama özelliği, kanlı değil, sessiz gibi kavramlar olumsuz kavramlardır. Şimdi ikincisi kolektif veya distribütif, yani dağıtılmış kavramlar. Farklı özelliklere sahip bireylerin belirli bir amacı gerçekleştirmek için bir araya gelerek oluşturdukları gruba kolektif kavram diyorum ben. Farklı özelliklere sahip bireyler belli bir amacı gerçekleştirmek için bir araya gelerek oluşturdukları gruba kolektif grup diyorum. Yani çoğunluk, değil mi? Bireyler grubunu ifade edip de grupta gerçekleşen kavramlardır. Bireyler var, bireyler grubunu ifade eder. Aynı zamanda grupta ne yapıyor? Gerçekleşen total kavram. Şimdi örnek meclis, millet, bunlar kolektif kavramlarım benim. Millet, sendika, tek bir, tek bir kişi aklıma gelmez. Millet deyince, meclis deyince, sendika deyince, üniversite, aile, aşiret, ordu gibi kavramlar. Bireyler grubunu ifade edip de bireyde gerçekleşen kavramlara, kavramlara da, kavramlara da distribütif kavramlar diyorum ben. Bireyler grubunu ifade edip de bireyde gerçekleşen kavramlara, yani dağıtılmış kavram diyoruz. Bir araya gelince grubu oluştururlar ve grubun amacını ve işlevini ne yaparlar? Gerçekleştirirler. Örneğin milletvekili, milletvekili, öğretmen, asker, bunlar da distribütif kavramlar benim için. Üçüncüsü soyut veya somut kavramlar. Bunu da zaten üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Tek varlığa işaret eden kavram, zihnin dışındaki bir nesneyi anlatan kavramlara somut kavramlar diyoruz. Tek varlığa işaret ediyor. Zihnin dışındaki bir nesneye, yani dış dünyadaki bir nesneye isim verdiğinde bu benim için ne oluyor? Somut kavram oluyor. Deniz dış dünyada bir karşılığı var. Meltem. Somut kavram bunlar. Dış dünyada bir karşılığı var. Kuş, insan, bunlar benim için somut kavramlarım. İkinci diğerine geçelim. Soyut kavramlarımıza hemen geçmiş olalım. Varlığın bir özelliğini belirtiyor ve bir başka nesneye bağlı olarak ortaya çıkıyorsa buna soyut kavram diyoruz. Varlığın bir özelliğini belirtecek ve başka bir nesneye bağlı olarak ortaya çıkacak. İnsaniyet. İnsaniyet somut bir varlık, somut bir e, kavram değil biliyoruz. Özgürlük. İnsandan sonra ortaya çıkıyor, doğru değil mi? Bir varlığa dayanması gerekiyor. Bir, bir varlıktan dolayı ortaya çıkıyor. İnsandan dolayı insaniyet ve özgürlük kavramları ortaya çıkıyor. Yeşillik, yeşil olma özelliğinden ortaya çıkıyor. Aslında soyut bir kavram. İnsan olmadan insanlık olmazdı şeklinde de ne yapabiliriz? İfade etmiş olabiliriz. Şimdi bu kısım önemli. Tümel veya tikel kavramlar. Tümel dediğimde aklımda ne canlanacak? Tikel dediğimde aklımda ne canlanacak? Bir kümenin Bütün bireylerini kapsayan kavramlara tümel kavram denir. Bir kümenin bütün bireylerini ne yapması gerekiyor? Kapsaması gerekiyor. Bütün insanlar, insanların hepsini kapsadığı için tümel bir kavram. Hiçbir insan demek aslında bütün insan demek ya da hiç olmayan insan demek. Bunun gibi kavramlar da benim için tümel kavramlar. Bir kümenin bir bölümünü ifade ediyorsa bu kavramlara da tikel kavram diyeceğim. Bir kümenin sadece bir bölümü, tekille karışmaması gerekiyor. Bazı insanlar dersem tekil kavram olacak. Birkaç kişi dersem tekil olacak. Ama bir kişi dersem e, tekil olacak. E, birkaç kişi dersem tikel olacak. Çünkü bazı e, bir bölümünü sadece kapsayacak belli bir kümenin. Bazı insanlar, birkaç kişi vesaire, e, bunun gibi kavramlar da tikel kavramlardır benim için. Tüm, her, hepsi, hiçbiri gibi bunlar tümel kavramlar için kullanılıyor. Bu da bizim için ipucu. Tüm, her, hepsi ve hiçbiri aslında bu da genel bir ifadedir yani. Gizlice bir. Bazı, kimi, birkaç gibi sözcükler de benim tikel kavramlarım olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Evet değerli gençler, bu haftaki videomuz da bu kadar. Haftaya kaldığımız yerden devam edebilmek dileğiyle. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.